Bir şey yok değil mi lan? Bu ne? Abi aynı değil. Aynı. <laughs> Bu ne? Böyle bir şey çıktı. Ne yazıyor? Yayında okumana gerek yok. Ben Selçuk, 39 yaşında bir izleyicinim. Abi saygılar.
Saygılar reis.
39 yaş. Kralsın. Yayında okumana gerek yok, ona özel okuruz. Saygılar abi. Şapkayı tak.
Abi.
Versene takayım.
Tam en sonunda.
Kafama şöyle olur.
Sıkar abi.
Yok la sıkmaz benim.
Şu şeyini çıkart o zaman, bak içinde bir şey var.
Abi bok gelirse bulurum ki bok göndereni. Kargocularla konuştum, hepsinin notu var. Şşş, ayık olun lan. Ben de çok merak ettim ya.
39 yaşında bir abimiz.
Abi benim en nefret ettiğim şey ne biliyor musun? Şu hışışı açmak. Hediyeye zarar gelmesi de yırtamıyorsun. Kesmesi de bu ne ya?
Güzel bir şeye benziyor ha.
Abi 39 yaşında.
39 yıllık bir sıçmış. <laughs>
<laughs> Değil mi? Sana dayı geldi. Bizi yağlı yağlı. Oy! Kral! Çok teşekkür ederim. Bak harbi güzel ha. Oy, çok güzel lan. Çok tatlı la. Şöyle dursun. Hallederiz. Küp gibi duruyor yerde. O zaman bunu şöyle. Ne bu?
Bilmiyorum, kolay açıldı.
Direkt böyle bir kutu var. Kargodan direkt böyle geldi bu.
Bu şey, kargoda çocukla karşılaşmıştık ya, onun hediyesi bu.
Ha, bu arkadaş hediyeyi verirken kargoda karşılaştık. Yani direkt elden aldım.
Siktir.
Sevgili Mert abi, sevgili Mert abi, saygıdeğer Rraenee. Öncelikle nice mutlu yıllara. Ben Hamdi Efe. Senin gibi ODTÜ Lisesi'nden mezunum. Aynen konuştuk zaten kardeşimle. Paylaştığın içerikler beni her seferinde hunharca güldürüyor. Ekiple olan muhabbetleri çok fazla insanın sahip olmaca. Eyvallah, teşekkür ederim. Mektubun bu kısmını videoya koymak istememe rağmen.
He tamam. Aklımda orası. Seninle zaten yüz yüze de konuşmuştuk. Kendisinin tişört yapıyor değil mi?
Hı hı.
Kıyafet yapıyordu. Firması var. Babası da bu işi yapıyormuş. Baskıcıymış. Oy.
Koluna bak koluna.
Kol tarafını gördünüz mü? Giyeyim öyle göstereyim lan. Dur değil mi lan?
Olur.
Giymelik.
Dışarı çıkar mısın böyle?
Ne? Dışarı çıkmam.
Dışarı çıkar mısın böyle? <laughs>
Böyle bir şeyde dışarı çıkmam. Çok egoistçe böyle yıkık işi gibi değil mi? Hani kolumda Rraenee yazıyor tam. Ya merhaba ben influencer'ım ya falan. Tam öyle bir tip yani. Ama çok güzelmiş. Bu yayında giyilmelik. Ya da mesela işte şeye falan gittiğimde kamp mamp soğuk bir yere gittiğimde giyerim. Çok güzel. Şu yandaki yazıyı çok beğendim lan.
Ben de çok kaliteli bu arada.
Kumaşı güzel. Güzel yani bu kışın yayında giyilmelik Johnny. Ses kayıyor. Yo F5 at. İnşallah göbeğim açılmaz. İnşallah göbeğim açılmaz. Vallahi yakıştı ya, evet ben de beğendim. Aa, bunu yatağa odama salla gelsin. Notunu saklayalım. Ondan sonra kutuyu sallayalım. Hatta kutunun içine çöp varsa çöpleri de sıkıştırak. Etraf çok dağılıyor ya. Ha?
Arkaya da arkadan toplarız.
İçeriye sak ya. Bu ne? Yine bir ayakkabı kutusu. Veysel göndermiş. Veysel'cim teşekkür ediyorum kardeşim. Bunda bir kütle var. Oy, duyuyorsunuz bu sesi? Evet, Veysel bakalım ne göndermiş. Ne yazıyor? Ne diyorsun sen lan? Ne diyorsun sen lan? Ay kardeşim benim. Spawn, amına kodum spawn'ı. Bunun bir kombosu var ya. Adamın ağzına sıçıyor. Bunu bence açayım ya. Açmadan göstermeyelim. Mortal Kombat Spawn. Oy bu bayağı kaliteli lan. Kolu falan da hareket ediyor herhalde.
Hmm.
Evet, kolu da hareket ediyor. Oha. Oğlum full hareket ediyor lan.
Full hareket edebiliyor kolu falan. Eline de şöyle baltası var. Johnny. Harbi çok güzel la. Veysel'im. Veysel'im dedim lan Siri. Sana ne oluyor amına koyayım? Veysel'le aramıza girme. Bu ne? Ana Charmander. Charizard mı lan yoksa bu? Charizard herhalde ya. Ana bunu şey göndermiş lan Barun. Şimdi gördüm. Barun. Mortal Kombat'ta şu efsane Mortal Kombat oynayıp tokatladıklarım var ya. Onlardan. Ya siz şerefsizsiniz.
Ne o?
<laughs> Arkadakinde ne var? Mert Yılmaz'a. Hard Punish FGC. Onların dövüş şeyi. Ekibin adı. Huzur ve mutluluklar dileriz. DC'mize katılman ve yayınlarda bizimle samimi olduğunu göstermen çok güzel bir davranıştı. Bu bence özel, bunu okumayayım. Hayır, birebir yazdıkları var. Deadmark. Mert abi yaşına sevdik. Amına koydum bunu. Gelin oğlum sizi döveceğim Mortal Kombat'ta. Deadmark. Mert abi yeni yaşında sevdiklerine sağlıklı ve mutlu girmeni dilerim. Yeni evin hayırlı olsun, sen adamsın. Ferhat Reis. Mert yeni evin hayırlı olsun. Doğum gününü kutlarım. Bu figürü güle güle sergilemeni dilerim. Teşekkür ediyorum. Baktıkça seni ghostladığım zaman umarım aklına... <laughs> Ha bu arada hemşeri hemşeriyi Mortal'da siker. Seni, aynen öyle. Adamın amına koyarım. <laughs> Seni seviyoruz. Adamın dibisin. Sen adam adam dünya. Eyvallah. Çok teşekkür ederim. Barun. Merdo nice seneleri umarım tasarım ve figürü beğenirsin. Senin için özel spesyal yaptık. Aslında Liu Kang figürü gönderecektik ancak kargo yetişmediği için Spawn figürü göndermiyor. Ya ne önemi var ya. Spawn figürü göndermek zorunda kaldım. Tasarımın dijitalini istersen ben de. Ne? Siz mi tasarladınız bunu? Siktir lan. Ciddi misiniz? Ben yaptım la, hadi la. Ciddi misin sen? Oha. Hayır amına koyayım, kağıttaki karikatürü diyordur. Hayır lan. Burada diyor bak. Tasarımın dijitalini istersen. Ha. Ulan ben de diyecektim. Bunu yapıyorsanız mağaza açın amına koyayım. Bu çünkü hani. Ulan tam kafamda hayalleri kurmuştum. Mortal Kombat mağazası açıyorduk hep beraber ortak amına koyayım. Devasa Liu Kang figürleri, Scorpionlar. Çok büyük hayaller kurmuştum.
Ayremix, Mert doğum günü kutlu olsun. Ben Hard Punch FCC dövüş oyunu topluluğunun kurucusu. Yayınlarında bu oyun türüne yer verdiğin için bizzat teşekkür ederim. Başarının devamı dilekle beraber bir yap ama hepiniz kapışmak istiyorsunuz. Dayak yemeye doymuyorsunuz yani. Ben de bunu anlamıyorum baba. Çok teşekkür ederim. Bunları da bunu direkt arkaya koyayım ya. Hiç uğraşmayalım. Dursun. Bunları çünkü ayrı ayrı ayarlamam lazım. Burada kutusu. Kutusunun içinde bir şey var mı? Ha, bu herhalde spawn'ı buna koyacağız. Onu altına koysana. Harbi iyiymiş ya. Çok teşekkür ederim ince düşünceniz için. Hard FGC Fight Club.
Saygılar.
İsminizi yanlış söyledim ama. Ne var? Ne bu?
Tamam. Bilmiyorum.
Kim göndermiş? Buse Can. Benimkinin devamını okumadım. Merdo ona daldım. Ne yazıyor la? Kanalımda Mortal Kombat videolarını izlemeni öneririm. Hepinizi tokatlayacağım dedin de ben bu oyunu bitiririm. Stres testinde haberin olsun. Ha, iyi miydi? Bu arada Holmes'e buradan selam. Geçen yayında kim bunlar gelsinler falan gibi bir şey söyledi. Cevap olarak biz bu piyasayı dün görmedik. Yayın hayatına yeni geldik. <laughs> Holmes bu arada zorlar sizi. Holmes harbi öyle basit bir dövüş şeyi değil. Bu senin hediyesi. LC Waikiki. Bu ne? Aha.
Aa.
Aha. Vay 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 vay. El yapımı bir yastık. Renane logolu. Alın alın Rane logosu deyip deyip duruyordunuz. Koyarım arkaya bir yere, bunu sıkıştırırım. Mis gibi durur. Baharat kokuyor lan. Parfüm mü sıktın buna ya? Lan büyü müyü yapmış olmayasınız. Koku büyüsü. İçine bir şeyler saklamış olabilir ama baharat o koku, baharatlı parfüm kokusu da olabilir. Oy kardeş. Bir şey daha mı var burada? Not var mı? Bir şey yazmamışsın. Hiçbir şey yazmadın değil mi? Bak atıyorum. Aa var ya oğlum. Selam Mert, Çin'den doğum günü kutlu olsun. Yastığı yapmak için Tüvev seferber oldu. Logonu çizmek çok zor ama hallettim. Umarım beğenirsin. Batmobile'lerin setini tamamlayamamıştım. Sen seviyorsun bu tarz şeyleri, o yüzden sana göndermek istedim. Eyvallah, çok teşekkür ederim Buse. Bunları da şöyle mi göstermem gerekiyor? Bunları direkt açayım ya. Açılıyor değil mi bu? Yanlış bir şey yapmıyorum. Şimdi figür şey koleksiyon piyasasına yanlış bir hareketimiz olmasın. <gasps> Açma diyor herkes. Hayır.
Hayır lan, trollemeyin amına koyayım.
Hayır ya, biliyordum bunu.
Açılıyor açılıyor.
Biliyordum. Koleksiyon figürü. Koleksiyoncular için açılmıyor değil mi? Amına koydum bunun ya.
Tam diğerini açmadım. Diğerini açmadım. Koleksiyonlar açılmaz amına koyayım. Koleksiyoncu muyum? Koleksiyoncuya mı benziyorum? Bir şey olmaz ya. Ama gerçi böyle dursun ya. O zaman bunları as... Ama bir şey diyeceğim. Ben buna özel bir yer yapsam şuraya. Arabaları assam. Ben bununla oynama. Sakın açma. Tamam özür dilerim ya. Allah Allah. Oh ne güzel esiyor la.